Hummalı bir çalışmanın devam ettiği Çukurova Bölgesel Havalimanı inşaatında altyapının %99'u, üst yapının da %68'i tamamlandı. Bölge halkının uzun bir süredir tamamlanmasını beklediği Çukurova Bölgesel Havalimanı'nda çalışmalar hızla sürüyor. Mersin'in Tarsus ilçesinde inşası devam eden havalimanı tamamlandığında hem yolcu hem kargo taşımacılığında hizmet verecek. Çukurova bölgesine ihracat ve turizm alanlarında büyük katkı sağlaması hedeflenen havalimanı, istihdam açısından da bölgeyi besleyecek. Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın üst yapı işlerini üstlenen Kozuvo Şirketler Grubu'nun yıllık hedeflediği yolcu sayısı 12 milyon. Yatırım tamamlandıktan sonra şirket işletme süresi boyunca devlete toplam 297 milyon 100 bin euro kira bedeli ödeyecek. Çukurova Bölgesel Havalimanı Proje Müdürü Ferhat Güney inşaattaki son durumu anlattı. Havalimanının 8 milyon metrekare alan üzerine kurulduğunu belirtti.
8 milyon metrekare alan üzerine kurulacak olan Çukurova Bölgesel Havalimanı'nda bir adet 60 metre genişliğinde 3500 metre uzunluğuna ana pisti, bir adet 45 metre genişliğinde 3500 metre uzunluğunda yedek pisti, taksi yolları ve yaklaşık 50 uçağa hizmet verebilecek apronlara sahiptir.
Mersin'le Adana arasında yer alan havalimanının iki ile de eşit zaman aralığında ulaşım sağlama imkanı sunacağını vurgulayan Güney, stratejik olarak da gerek kargo gerek yolcu dağılımlarıyla güzel bir potansiyele sahip olacağını söyledi.
Yıllık 2 milyar dolara yakın ihracat hacmi olan Mersin ve Adana illerinin Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın işletmeye alınmasıyla birlikte ticaret hacmini iki katına çıkarması beklenmektedir. Türkiye'de kargoda ikinci büyük hub'ı ve Orta Doğu'ya açılan kapısı olacaktır.
7 gün 24 saat esasıyla çalıştıkları terminal binası ve ek binalarda satın almaları yapılan teknik ekipmanlarıyla birlikte şu an inşaatın gerçekleşme oranının %68 civarında olduğunu belirten Güney, devam eden inşaatla ilgili bilgiler verdi. Bu önemli stratejik projeyi bu yılın son çeyreğinde tamamlayarak havalimanımızı açmayı hedefliyoruz dedi.
İnşaatın %68 oranında gerçekleşme yüzdesinin olduğunu söyleyebiliriz. Ülkemiz genelinde imza atacak bu önemli stratejik projeyi yılın son çeyreğinde tamamlayabilmek için 7 gün 24 saat olarak çalışmaktayız.
Güney, Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın başta Mersin ve Adana olmak üzere Akdeniz bölgesi ve Türkiye için stratejik öneme sahip bir proje olduğunu vurguladı.
Çukurova Bölgesel Havalimanı'nın yapımının yaklaşık 12 milyon yolcuya hizmet verecek şekilde planlandığını anlatan Güney, ileriki yıllarda yolcu sayısının artması halinde genişleme senaryolarının da şimdiden hazır olduğunu söyledi.
Çukurova Bölgesel Havalimanı yaklaşık 12 milyon yolcuya hizmet verecek şekilde yapımı planlanmış. İleriki yıllarda yolcu sayısının artması halinde gelişme senaryoları şimdiden hazırlanmıştır. İşletme döneminde yaklaşık 3000 kişiyi istihdam edecek olan havalimanımız bölge ve ülke genelinde direkt ve endirekt yollardan birçok kişiye iş olanağı sağlayacaktır. Havalimanımız kendine yetecek elektrik enerjisini üretecek, aynı zamanda kullanılan sular arıtılarak peyzaj ve sulama alanlarında tekrar kullanılacaktır.